Nasıl bir ikircikli sevdaya düştüm bilmem. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. Çıkarsan hayatından sensiz yaşayamam. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. Büyüdükçe büyüyen sevdamdın aşk böceğim. Kızgın kor ateşlere benzersin nar çiçeğim. Öleceğimi bilsem de vazgeçmeyeceğim. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. Melul melul bakarsın, yüreğimi yakarsın. Coşkun ırmaklar gibi taşar gönle akarsın. Günün birinde bıkıp aşka kurşun sıkarsın. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. And içtim üzerine şahit olsun geceler. Bırakmam asla seni kurtarmaz mucizeler. Demiştim terk edersen neler olacak neler. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. Seni sevmekten başka var mıydı bir günahım? Allah büyüktür, görür kalmaz yanına ahım. Kapattım kapıları, açılmaz gönülgahım. Deryada damla iken vurgun yedim derinden. Vurgun yedim.